Uzak Şehir'in otuz yedinci bölümünde hikayenin tansiyonunu yükselten, karakterler arasındaki ilişkileri derinleştiren ve gelecekteki çatışmaların zeminini hazırlayan çok katmanlı olaylar yaşandı. Bölüm, hem duygusal bağların sınandığı hem de geçmişten gelen sırların gündeme taşındığı sahnelerle dikkat çekti. Bölümün başında, uzun süredir aralarındaki kırgınlığı konuşamayan karakterler sonunda yüzleşme fırsatı buldu. Bu yüzleşme sırasında yıllardır birikmiş duygular açığa çıkarken, suskunluk içinde kaybolmuş gerçekler gün yüzüne çıktı. Bir yanda büyük bir pişmanlık, diğer yanda öfke ve kırgınlık vardı, fakat sahne boyunca karakterlerin mimikleri, sözleri ve sessizlikleri izleyiciyi derinden etkiledi. Özellikle baş karakterin kendisini ifade etmekte zorlandığı anlarda geçmişin gölgesinin nasıl hala peşini bırakmadığı çok net bir şekilde hissedildi. Diğer tarafta, kasabada yaşanan beklenmedik gelişme işleri tamamen karıştırdı. Şehirde uzun zamandır konuşulan gizemli olayların aslında göründüğünden çok daha büyük bir planın parçası olduğu ortaya çıktı. Bu durum, özellikle ikinci plandaki karakterlerin rollerini daha önemli hale getirdi. Çünkü sessizce ilerleyen bu plan, birçok kişiyi etkileyecek bir fırtınanın habercisiydi. Bölüm boyunca gerilim dozunun yavaş yavaş artırılması izleyiciyi adeta ekrana kilitledi. Bir diğer önemli gelişme ise iki karakter arasındaki ilişki dinamiğinin tamamen farklı bir yöne evrilmesiydi. Önceki bölümlerde aralarındaki yakınlık belirgin şekilde artmış görünse de bu bölüm, duygusal bir kırılmaya işaret eden sahnelere ev sahipliği yaptı. Güven, sevgi, sadakat ve cesaret gibi güçlü temaların işlendiği bu anlarda izleyici, karakterlerin içsel çatışmalarını daha yakından görme fırsatı buldu. Aynı zamanda bölümün ortasında yaşanan beklenmedik ziyaret, tüm hikayenin dengesini değiştirdi. Bu ziyaret sadece geçmişte kalan bir hikayenin yeniden alevlenmesi değil, aynı zamanda karakterlerin geleceğini belirleyecek kritik bir dönemeç niteliğindeydi. Ziyaretçinin getirdiği haber, hem umut hem de endişe barındırıyordu. Bölüme damgasını vuran bir diğer ayrıntı ise final sahnesiydi. Sessiz ve ağır ilerleyen bu sahne, gizemli atmosferiyle izleyenlerde soru işaretlerini çoğalttı. Karakterin aldığı karar, hem kendi hayatını hem de çevresindeki herkesin kaderini değiştirecek nitelikteydi. Bu kararın hangi duygularla alındığı, arka planda çalan müzik ve kamera açılarıyla çok etkileyici bir şekilde yansıtıldı. Böylece bölüm, izleyiciyi hem duygusal hem de merak uyandıran bir noktada bırakarak sonraki bölüme dair güçlü bir beklenti oluşturdu. Genel olarak otuz yedinci bölüm, dram, gerilim, duygu yoğunluğu ve karakter gelişimi açısından dizinin en unutulmaz bölümlerinden biri olarak öne çıktı. Karakterlerin hem kendi içlerinde hem de birbirleriyle yaşadıkları çekişmelerin derinleşmesi, geçmişin izlerinin geleceğe nasıl taşındığını gösterdi. Bölüm, izleyicilere hem empati kurabilecekleri hem de merakla takip edebilecekleri çok katmanlı bir anlatım sundu. Son sahnedeki büyük karar ise dizide yeni bir dönemin başladığını işaret etti.